Ne Burak?
İnsan olayım değil mi?
Bence de biraz insan ol oğlum.
İnekliği bırak.
<laughs> Şöyle Burak. Şimdi bir fakirlikten bir çıkarım yavaşça oğlum. Paramı harcayayım.
Ya o şimdi İsmail abi bir daha alacak bir şeyler. Onu bekleyeceğiz. Alacak, onları modifiye edecek, anca yapacak bir şeyler yani. yüz kırk beşte level bas. Bizim leveller. <laughs>
Şu arabalarımı bir atayım da. Ne araba atması la? Ben eve alayım en iyisi. Bu arada videodayım ha. <laughs>
Onumda mı?
Benim de değil. Ha. Tamam geliyorum. Bitti benim işim.
İsmail abinin yanındayım da şimdi gideceğim kendi.
Modifiye modifiye değil. Burak bir modifiye yapayım geliyorum oğlum.
Oo. <laughs>
İsmail abi görmez.
Bomba mı yerler şimdi?
Yok.
Onu ben nereye aldım lan ha?
Keşke Türk bayraklı olsa ya.
İsmail abi sen de ne yaptın yani? Ne modifiye ediyorsun onu da anlamadım. Tır mı modifiye ediyorsun? Bu ne? Aa İsmail abi çıktı, bakalım ne yapacak? Aa aldı roket.
Ben...
O patlatıyor.
Bana gel, bana gel.
Lan gitti gitti.
Oo.
Ensar bilerek yapmadım. Sen geldin üstüne.
Bana gel, bana gel. Lan gitti gitti.
Oo.
Ensar bilerek yapmadım. Sen geldin üstüne.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo İsmail abi. Araba bitti İsmail abi.
Ama zaten sen beni bir kere öldürmüşsün.
İsmail abi araba
Burak
İsmail abi gel.
bitti İsmail abi.
fenaymış lan araba.
Gel bundan fotoğraf çekilmem.
Dur yamulttun oğlum, yamulttun.
Ben de tamir edeyim dur. Ensar sen de gel lan.
Bekle. Araba alacağım.
Adam akıllı arabayla gel.
Modifiye alacağım.
Sen de şeyle gel, Porsche ile gel. Üçümüzün de arabası şey ya, güzel ya. Bir fotoğraf çekelim.
Oğlum bak şu tırmırı çağırma lan.
Tamam bir dakika, Porsche'yi bir çağırmam gerek.
Böyle çıkma yani Ensar.
Böyle mi durayım?
Yok oğlum yanımıza geldi ha.
İsmail abi sende bir Corvette var he. Şey pardon, Camaro.
İn.
İsmail abi sen burayı nasıl alıyorsun?
Dur ilk arabayla bekle, ilk arabayla. Oğlum öyle bir duruyorsunuz ki al alamıyorum.
Doğru düzgün alamadım.
Bir daha gel, bir daha al ya. Ensar sen de
Geç şu tarafa. Geç benim tarafa geç bura.
Tamam geçeyim.
Ee, kamera gözükmedi. Bir oynama la Ensar. Bir oynama la.
İsmail abi ortaya gel. İsmail abi ortaya gelsin.
Kamera gözükmüyor.
Bence biz çapraz duralım, İsmail abi düz dur.
Heh? Böyle gözüküyor.
Şeyleri de yakayım uzunları.
Böyle olmadı mı?
Oldu. İn arabadan şimdi. Geç öne.
Tabii ben zenciyim.
Sanki şey yarış yapıyoruz ha. Nasıl alıyorsun la böyle fotoğraf? Şey geçmiş biraz.
İşte o açıda yok. Bu açıda var.
Fotoğraf çeksene İsmail abi tam şu an.
Ortada var. Burak gel. Hadi Burak.
Niye çekeceğiz abi?
Bekle.
İsmail abi çek o fotoğrafı da at bize. Ben story'e atacağım.
Atalım onu hemen Instagram'a.
He.
Tamam.
Şey, keşke gece sabah olmadan çekseydik.
He.
Bak bak dönüşü izlesem dönüşü. Oğlum bura keskinmiş lan ama. Dur bura keskin bile. Dengesiz. Bak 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 bak. Nasıl geliyor? Gelişe bak be. Yani. Gel. Hadi ben geleyim bekle. Oradan bize tek dönerim ya.
Bak İsmail abi bak bak. Ne oluyor lan? Nasıl oluyor bu? Oha. Nasıl yaptım ben onu az önce? Allah Allah. Bak İsmail abi bak.
Dön öyle dön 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 dön.
Dönme dönme dönme.
Dön. <laughs> Oğlum döne döne gidiyorum bir de.
<laughs>
Çok gitme geri dön oradan dönüş yapalım. Orada bile çok güzel lan. Bak böyle gelelim gelelim hop uçalım. Gelelim gelelim hop uçalım. Bak içimde kalır bura.
Oy İsmail abi gel.
Ha bundan bende de var. Tam nereye vermiş.
Ne yapıyorsun lan?
Dön ve dön ve dön.
Oğlum nasıl uçtuk biz öyle? Ya hak! Lan hile açtı. Nasip artık Burak. Ya Allah! Tam da arabama düşüyor yine. Hadi be, ben eziyordum.
Ben nasıl öldürdüm lan seni?
Burak bu kan davası demek. Gel çakışalım. Arabam gitti deme. Ağzına. Vurayım mı lan?
Dur.
Yakarım ulan vuramayı.
Ha, <laughs> ondanmış.
Bak bak lan. Ucuya bak. Benim en sevdiğimi alayım. Sen nereye gidiyorsun lan?
Gel lan buraya.
Yazık oldu. Kanguru musun Burak? Koşuyorsun dayı. Dur polis. Dur dedim sana.
Kaçma polis.